Hepinize merhaba arkadaşlar. Umut Civelek kanalına hoş geldiniz. Ben tabii ki de Umut. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle duyuru videosu çekmeyi çekiyorum.
Allah Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle duyuru videosu çekmeyi çekiyorum. Ee, duyuru videosu da çekiliş. Şu an gördüğün, gördüğünüz üzere on dört aboneyim. Ama ileride yirmi beş abone hedefim şu anki. yirmi beş her zaman gözümüz yükseklerde değil alçaklardan başlamak gerek. yirmi beş aboneye değiştirilmeyen Minecraft Premium hesap hediye ediyoruz bir kişiye. Bunun şey, bilgilerini, ayrıntı bilgi, bilgilerini yirmi beş abone olunca söyleyeceğim. Ee, sonraki hedefimiz yetmiş abone. yetmiş abone ise e, tek seferlik galiba, hatırladığıma göre tam emin değilim de, tek seferlik Minecraft Premium hesap hediye edeceğiz ve en büyük olanı ise iki yüz, yok iki yüz az. Gözünüz biraz yükseklerde olsun sonra. üç yüz abone olunca ise değiştirilebilen Minecraft Premium hesap yapacağım. Ondan sonra zaten Allah'a hikmet. Ee, abone olmayı unutmayın, like atın, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.